Yekulune diyorlar ki le in raca'na ilel medineti le yuhricennel a'azzu minhel ezel. Medine'ye döndüğümüz zaman izzetli olanlar zelil olanları çıkartacak. Böyle bir tabir kullanıyor münafıklar. Bu da nasıl olmuş? Münafıkların başı Abdullah İbni Ubey'in bir yakını veyahut da bir hizmetçisi Müslümanlardan biriyle tartışıyorlar. Ondan sonra Müslümanlardan birisi de diğer bir Müslümana sesleniyor. Velhasıl orada bir arbede oluyor. Bir savaş dönüşünde veyahut da savaş gidişinde oluyor bu olay. Sonra bu Abdullah İbni Übey'e aksediliyor bu olay. Böyle böyle bir şey başımızdan geçti. Abdullah İbni Übey de böyle söylüyor münafıkların başı. Döndüğümüz zaman Medine'ye o zaman aziz olandan kasıt kendini kastediyor. Zelil olan peygamberimizi kastediyor oradan. Onu çıkartacağız. Onlara bir şey vermeyin. Peygamberin etrafından dağılsınlar diye söyledi. Zeyd bin Erkam Hazretleri de bu sözü duyuyor. Gidiyor Resul-i Ekrem'e hemen bunu naklediyor. Efendimiz'e bunu söyleyeceğim. Resul-i Ekrem'e söylüyor. Tabi nakledeceğim dediği vakitte de Abdullah bin Übey denilen münafık diyor ki ben oyun oynuyordum canım, gerçek söylemedim gibisinden söylüyor. Efendimiz'e bu haber gelince Hazreti Ömer de tabi yanında. Hazreti Ömer tabi hemen izin istiyor. Ya Resulallah izin ver şu münafığın boynunu vurayım, uçurayım. Çoğu o burnu büyük insanların da böylece o kibirli insanların da diyor burnu yere sürter, kibirleri gider. Şimdi o Abdullah İbni Übey denilen münafık ensardan olduğu için, ensarın içerisinde, ensardan gözüktüğü için eğer muhacirlerden birisinin öldürmesi bir kavgaya yol açacak diye düşünüyorsanız ya Resulallah diyor Hazreti Ömer, ensardan birini emret, o gidip öldürsün. Bu münafık kalksın ortadan yani. Peygamber Zişan dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem bu insanların arasında peygamber kendi ashabını öldürüyor diye bir fitneye yol açar. Onun için öldürmeyelim yani diyor Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat münafıkların başını gördüğü zaman soruyor, sen böyle böyle söyledin mi? Medine'ye gidince İzzetli olan zelil olanı çıkartacak, peygamberi yanındakilere bir şey vermeyin diye bir şey söyledin mi sen? Tabi vallahi billahi yemin ediyor münafıkların başı, ben öyle bir şey söylemedim. Ve ondan sonra neticede bu ayeti kerimeler iniyor. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, Hazreti Zeyd'in kulağına böyle vuruyor. Ve diyor ki, delikanlı tabi Hazreti Zeyd o zaman, Zeyd ibn Ebu Erkam. Ey delikanlı, Allah subhanahu ve teala seni tasdik etti. Şimdi burada tabi bu olaylar cereyan ettiği zaman Hazreti Zeyd biraz yalancı durumuna düştü. Halbuki o doğru söylüyor. Fakat karşısındaki münafık yalan, yemin billah diyor ki ben öyle bir şey demedim. Hazreti Zeyd biraz yalancı durumunda gibi toplum açısından, onlar açısından. Fakat bu ayetleri deyince Allah Hazreti Zeyd'i tasdik ediyor. Efendimiz de gelip onu tebrik ediyor yani. Rabbimiz seni tasdik etti, münafıkların da yalan söylediğini burada bize beyan etti. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلْمُؤْمِنِينَ. Onlar kendilerine aziz diyorlar ya, halbuki zelil olan onlar.
İzzet Allah'ındır, Allah'ın Resulünündür ve müminlerindir. Mümin. İzzet var, vakar diye tabir ediliyor. İzzet ve vakar var, kibir var. Ayrı bunlar birbirlerinden. Kibir insanın kendini büyük görmesidir. İzzet ve vakar ise Allah'ın ikram ettiği o sıfatlara uygun hareket etmesidir. Ne sıfatı? Mümin sıfatı vermiş sana. Mümin vakur olur. Öyle basit işler, basit hareketler yapmaz. Veyahut da alim eylemiştir, kadı eylemiştir, yönetici eylemiştir. Yönetici olan insan basit insanların avam-ı nasıl yaptığı hareketleri yapmaz. Bu kibirden değil, Allah'ın lütfettiği o sıfata hürmetindendir yani. Yani vakarla kibir ayrı bir şeydir. İnsanlar bunu karıştırıyor. Hazreti Hasan İbni Ali radıyallahu anhuma'ya söylemiş birisi aynen bu şekilde. Demiş ki, İnnen nâse yez'umûn enne fîke teyhen. İnsanlar zannediyorlar ki, inanıyorlar ki sende kibir vardır. Kibirlisin diye. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan, peygamberin torununa söylüyorlar bunu bakın. Fekâle leyse zâlike bikibrin velâkinnehu izzetun dedi. Bu kibir değil, bu izzettir, bu vakardır. Bu İslam'ın verdiği heybettir yani. Kibirle alakası yok bunun yani.